Merhaba, biyolojiye hoş geldiniz. Ya da belki de yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte canlıları cansızlardan ayıran o temel, hani olmazsa olmaz özelliklere bir yakından bakacağız.
Evet, çok temel bir konu ama bir o kadar da önemli aslında.
Aynen, elimizdeki materyallerde tam bu konuya yeni başlayanlar için, yani belki de sizler için hazırlanmış 9. sınıf notları ve ders kaynakları gibi. Amacımız ne mi? Canlılık dediğimiz o büyülü kavramın yapı taşlarını birlikte keşfetmek, anlamak.
Güzel bir başlangıç noktası olacak o zaman.
Şöyle başlayalım isterseniz. Biyoloji yani yaşam bilimi. Peki bir şeye canlı demek için ne gerekiyor? Yani neden bir taş cansız da bir bakteri ya da siz canlısınız?
İşte bu soruların cevapları canlıların paylaştığı o ortak özelliklerde gizli aslında.
Gelin bu özelliklerin dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım o zaman. İlk durak belki de en temeli, hücresel yapı. Her şeyin başı bu sanki.
Kesinlikle öyle. Hücre olmadan yaşamı, yani bildiğimiz şekliyle düşünmek imkansız. Kaynaklarınızın da altını çizdiği gibi hücre bir organizmanın hem yapısal hem de işlevsel en küçük birimi.
Hem tuğlası hem de içindeki motoru gibi mi?
Evet. Gibi, evet, yani hem binanın tuğlası hem de o tuğlanın içindeki yaşam fonksiyonlarını yürüten birim. Ve temelde iki ana hücre tipiyle karşılaşıyoruz. Birincisi prokaryot hücreler. Bunlar daha basit yapılı, belirgin bir çekirdekleri yok. Genetik materyalleri yani DNA'ları sitoplazma dediğimiz hücre sıvısı içinde serbestçe bulunuyor. Zarla çevrili karmaşık organelleri de pek yok.
Örnek olarak ne verebiliriz?
Bakteriler bu grubun en bilinen üyeleri mesela.
Peki ya biz, hayvanlar, bitkiler, bizim hücrelerimiz farklı mı bunlardan?
Evet, biz ökaryot hücrelerden oluşuyoruz. Çok daha karmaşık ve organize bir yapıları var. En belirgin fark, genetik materyalin zarla çevrili bir çekirdek içinde korunuyor olması.
Anladım, daha korunaklı yani.
Aynen. Ayrıca mitokondri, hani enerji santrali diyoruz ya, endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı gibi zarla çevrili özelleşmiş görevler üstlenen organelleri var.
Oldukça karmaşıkmış.
Öyle, sadece bu da değil. Bazı canlılar tek bir hücreden ibaret. Bunlara tek hücreli diyoruz. Amip, öglena, bakteri gibi. Bazıları ise sizin gibi, yani bizler gibi, milyarlarca hücrenin bir araya gelip işbirliği yaptığı çok hücreli yapılar. Yani hücre, yaşamın alfabesindeki ilk harf gibi.
Tamam, hücreler var ama bu hücrelerin hayatta kalması için bir şeyler yemesi yani enerji alması gerekmiyor mu? Tıpkı bizim gibi.
Bu da bizi beslenme konusuna getiriyor sanırım.
Elbette enerji olmadan hiçbir sistem çalışamaz, canlılık da buna dahil tabii. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için madde ve enerjiye ihtiyaç duyar. Beslenme şekilleri de canlıları temel olarak ikiye ayırıyor.
Nasıl yani?
Bir yanda üreticiler, ototroflar var. Bunlar kendi besinlerini kendileri üretebilenler.
Bitkiler gibi mi fotosentez yapanlar?
Aynen öyle. Aklınıza ilk gelen örnek muhtemelen bitkilerdir. Fotosentez yoluyla güneş ışığı, su ve karbondioksiti kullanarak besin, hatta oksijen de üretirler. Kendi kendine yetebilenler diyebiliriz kısaca.
Diğer grupta biz mi oluyoruz o zaman? Yani dışarıdan beslenenler.
Aynen öyle. Bizler, hayvanlar, mantarlar ve pek çok tek hücreli canlı, tüketiciler, heterotroflar grubuna giriyoruz. Yaşamak için gereken enerjiyi ve yapı taşlarını dışarıdan, başka organizmaları yiyerek veya organik artıkları parçalayarak almak zorundayız.
Yani bir elma yediğimizde heterotrof beslenmiş oluyoruz.
Kesinlikle. Ya da başka bir hayvanı yiyen bir hayvanı gördüğünüzde aslında heterotrof beslenmenin örneklerini görüyorsunuz. Enerji bir canlıdan diğerine bu şekilde aktarılıyor.
Peki yedik içtik, bu besinler hücrelerimize ulaştı diyelim. O enerjiyi nasıl hani kullanıma hazır hale getiriyoruz? İşte burada solunum kavramı devreye giriyor, değil mi? Ama bu derslerde gördüğümüz akciğerlerle nefes alıp vermekten daha fazlası sanırım.
Çok daha fazlası. O bahsettiğiniz nefes alıp verme, gaz alışverişi, yani oksijen alıp karbondioksit verme işi. Ama hücresel solunum her bir hücremizin içinde gerçekleşen kimyasal bir süreç.
Hücrenin içinde mi?
Evet, aynen. Besin moleküllerinin, mesela glikozun, parçalanarak hücrenin doğrudan kullanabileceği enerji paketçiklerine, yani ATP, adenozin trifosfat moleküllerine dönüştürülmesi işlemidir.
ATP, bunu çok duyuyoruz. Enerji para birimi gibi mi?
Harika bir benzetme, aynen öyle. ATP'yi hücrenin enerji para birimi gibi düşünebilirsiniz. Büyümek, hareket etmek, düşünmek, kısacası yaşamak için yaptığımız her şey bu ATP sayesinde mümkün oluyor.
Yani tüm canlılar bir şekilde bu ATP'yi üretmek zorunda, istisnasız.
Kesinlikle. Yöntemler farklılaşabiliyor tabii. Çoğu canlı oksijen kullanarak besinleri parçalayıp bol miktarda ATP üreten oksijenli solunumu yapar, bizim gibi. Bazı mikroorganizmalar oksijen olmadan başka molekülleri kullanarak daha az ATP üreten oksijensiz solunumu tercih eder.
Bir de fermantasyon vardı galiba.
Evet, bir de fermantasyon var. O da oksijensiz ortamda gerçekleşen ve çok daha az ATP üreten bir başka yol. Mesela yoğurt bakterileri veya maya mantarları bunu yapar. Ama sonuçta amaç hep aynı. Yaşamı sürdürecek enerjiyi, yani ATP'yi üretmek.
Enerjiyi ürettik, kullandık ama her kimyasal süreç gibi burada da atıklar oluşuyor olmalı. Hani arabanın egzozundan çıkan duman gibi.
Bu atıklardan kurtulmamız gerekmez mi? Sanırım bu da boşaltım oluyor.
Tam isabet. Metabolizma dediğimiz o yapım ve yıkım olayları sırasında kaçınılmaz olarak işe yaramayan, hatta zararlı olabilecek atık maddeler ortaya çıkar. İşte boşaltım bu atıkların hücreden veya organizmadan uzaklaştırılması işlemi.
Neden bu kadar önemli peki?
Çünkü biriken atıklar hücreye ve organizmaya zarar verir, iç dengeyi bozar. Homeostaziyi yani. Tek hücreli bir canlıda bu, atıkların hücre zarından dışarı atılması kadar basit olabilir. Ama çok hücrelilerde bizde mesela terleme, idrar oluşturma, böbrekler sayesinde, soluk vererek karbondioksiti atma gibi daha karmaşık ve özelleşmiş mekanizmalar devreye girer.
Peki bitkiler ne yapıyor peki? Onların böbreği yok.
Boşaltım yapar aslında.
Canlılık deyince aklımıza ilk gelenlerden biri de hareket. Koşan bir ceylan, uçan bir kuş. Ama bir bitki, o nasıl hareket ediyor? Ya da tek hücreli bir canlı.
Hareket, evet canlılığın çok belirgin bir özelliği. Ama tek bir kalıba sokamayız. Hayvanlarda gördüğümüz aktif yer değiştirme, yani yürüme, koşma, yüzme, uçma çok bariz tabii.
Ama hepsi bu değil yani.
Değil, hareket bundan ibaret değil. Tek hücreli canlılarda kamçı, öglena gibi, sil, terliksi hayvan gibi veya yalancı ayak, amip gibi adı verilen yapılarla yer değiştirme görülebilir. Bitkilerde ise durum daha farklı. Genellikle yer değiştirme değil de durum değiştirme şeklinde olur.
Durum değiştirme mi? Nasıl yani?
Mesela bir ayçiçeğinin gün boyunca güneşi takip etmesi veya bir sarmaşığın dokunduğu bir desteğe doğru yönelip sarılması da harekettir.
Ah, doğru ya.
Amacı ne olursa olsun besin bulma, tehlikeden kaçma, ışığa ulaşma, üreme, hareket canlının çevreyle etkileşim kurmasını ve hayatta kalmasını sağlar. Yani evet, her canlı aktif olarak yer değiştirmese de bir şekilde hareket etme veya çevresel uyarılara karşı pozisyonunu ayarlama yeteneğine sahiptir.
Çevresel uyarı ver demişken sıcak bir cisme dokununca anında elimizi çekiyoruz ya da yüksek bir ses duyunca irkiliyoruz. Bu uyarılara tepki verme özelliği mi oluyor?
Tam olarak bu. Canlılar çevrelerinden ve hatta kendi iç ortamlarından sürekli olarak sinyaller, yani uyaranlar alırlar. Işık, ses, sıcaklık, kimyasal maddeler, basınç gibi dış uyaranlar olabilir. Açlık, susuzluk, vücut sıcaklığındaki değişim gibi iç uyaranlar da olabilir. Canlılar bu uyaranları algılar ve onlara uygun bir cevap, yani tepki oluştururlar. Bu tepki bir amibin besine doğru hareket etmesi kadar basit veya sizin karmaşık bir soruya cevap vermeniz kadar komplike olabilir.
Göz bebeğimizin ışıkta küçülmesi de buna bir örnek mi?
Kesinlikle.
Göz bebeğinizin ışıkta küçülüp karanlıkta büyümesi, bitki köklerinin suya doğru uzaması, küstüm otunun dokununca yapraklarını kapatması, hepsi uyarılara verilen tepkilerdir ve canlının hayatta kalma, uyum sağlama şansını artırır.
Şimdi biraz daha derine inelim mi? Sürekli duyduğumuz ama belki tam anlamadığımız bir kelime, metabolizma. Hani metabolizmam hızlı falan deriz ya, nedir bu tam olarak?
Metabolizma, aslında bir canlıda meydana gelen tüm kimyasal olayların toplamıdır. Çok geniş bir kavram ve iki temel süreci içerir.
İki süreç mi?
Evet, biri anabolizma, bunlar yapım olayları. Burada basit moleküller birleştirilerek daha karmaşık yapılar oluşturulur. Mesela amino asitlerden protein sentezlemek, glikoz moleküllerini birleştirip nişasta yapmak veya bitkilerin fotosentez yoluyla besin üretmesi. Bunlar hep anabolik süreçlerdir. Genellikle enerji harcanarak gerçekleşir. Yani inşa etmek gibi düşünebilirsiniz.
Diğeri de yıkım mı o zaman, tahmin ettiğim gibi.
Evet, diğeri katabolizma. Bunlar da yıkım olayları. Burada da tam tersi olur. Karmaşık moleküller daha basit bileşenlerine ayrıştırılır. Örneğin yediğimiz proteinlerin amino asitlere, karbonhidratların glikoza parçalanması, sindirim yani, veya glikozun solunumla parçalanarak enerji yani ATP elde edilmesi katabolik süreçlerdir.
Anladım. Biri yapıyor, diğeri yıkıyor.
Aynen. Bu süreçlerde genellikle enerji açığa çıkar. Yani biri inşa ederken anabolizma, diğeri yıkarak enerji veya yapı taşı sağlar, katabolizma. Canlılık bu iki sürecin sürekli ve dengeli bir şekilde işlemesine bağlıdır.
Şey çok ilginç geliyor bana. Dışarısı buz gibi de olsa, kavurucu sıcak da olsa, vücut sıcaklığımız genelde 37 derece civarında kalıyor. Bu inanılmaz bir denge. Sanırım bu da homeostazi dediğimiz şey.
Harika bir örnek. Homeostazi tam da bu anlama geliyor. Çevresel koşullar ne kadar değişirse değişsin, canlının kendi iç ortamını, vücut sıcaklığı, kan pH'ı, kan şekeri düzeyi, su ve iyon dengesi gibi belirli dar sınırlar içinde sabit ve dengede tutma yeteneği.
İç denge yani.
Aynen, iç dengede diyebiliriz. Materyallerinizde de vurgulandığı gibi bu denge yaşam için kritiktir. Vücudumuzdaki pek çok sistem, sinir sistemi, hormonal sistem, boşaltım sistemi, solunum sistemi bu dengeyi korumak için sürekli birlikte çalışır.
Terlemek gibi mi mesela?
Evet, terleyerek vücut ısısını düşürmek, titreyerek ısı üretmek, susayınca su içmek, kan şekeri düşünce karaciğerden glukoz salgılamak, bunların hepsi homeostaziyi sağlama çabalarıdır. Bu denge bozulduğunda hastalıklar ortaya çıkar, hatta yaşam sona erebilir.
Peki ya bir canlının yaşadığı ortama ayak uydurması, kutuplardaki hayvanların kalın kürklü olması ya da çöldeki bitkilerin su depolaması gibi. Bu özellikler nasıl ortaya çıkıyor? Bu da uyum yani adaptasyon mu?
Aynen öyle.
Adaptasyon, bir canlının belirli bir çevrede hayatta kalma ve üreme şansını artıran kalıtsal özelliklerdir.
Kalıtsal olması önemli burada sanırım.
Kesinlikle. Burada kilit kelime kalıtsal. Yani bu özellikler nesilden nesle aktarılır ve doğal seçilim yoluyla zamanla o popülasyonda yaygınlaşır. Sizin verdiğiniz örnekler çok güzel. Kutup ayısının beyaz kürkü kamuflaj sağlar ve kalın yağ tabakası soğuktan korur. Kaktüslerin diken şeklindeki yaprakları su kaybını azaltır ve gövdeleri su depolar.
Bukalemunun renk değiştirmesi de öyle o zaman.
Evet, bukalemunun renk değiştirmesi onu avcılardan saklar. Bunlar canlının yaşadığı özel koşullara uyum sağlamasına yardımcı olan ve evrimsel süreçte kazanılmış özelliklerdir.
Canlılara baktığımızda tek bir hücreden karmaşık bir organizmaya kadar inanılmaz bir düzen görüyoruz. Atomlardan başlayıp sistemlere uzanan bir yapı. Bu da organizasyon özelliği sanırım. Bir tür iç içe geçmiş yapılar hiyerarşisi gibi mi?
Evet, tam olarak bir hiyerarşi. Canlılık rastgele bir araya gelmiş parçacıklar yığını değil, son derece organize bir yapı sergiler. Bu organizasyon seviyesi tabii canlının karmaşıklığına göre değişir. Tek hücreli bir canlıda bile hücre zarı, sitoplazma, ribozomlar gibi yapılar belirli görevleri yerine getirmek üzere organize olmuştur.
Çok hücrelilerde daha mı karmaşık?
Evet, çok hücreli canlılarda ise bu organizasyon katman katmandır. Atomlar birleşir, molekülleri oluşturur. Su, proteinler, DNA gibi. Moleküller organize olarak organelleri meydana getirir. Mitokondri, çekirdek gibi hücresel yapılar. Organeller bir araya gelerek hücreleri oluşturur. Kas hücresi, sinir hücresi gibi.
Sonra dokular, organlar.
Aynen. Benzer görevi yapan hücreler topluluğu dokuları oluşturur. Kas doku, sinir doku gibi. Farklı dokular birleşerek belirli bir işlevi yapan organları meydana getirir. Kalp, mide, beyin gibi. Belirli bir amaca hizmet eden organlar topluluğu sistemleri oluşturur. Sindirim sistemi, dolaşım sistemi gibi. Ve nihayet tüm sistemlerin uyumlu çalışmasıyla organizma, yani canlı varlık ortaya çıkar.
Vay canına.
Yani bu basit kimyasallardan başlayıp sizin gibi karmaşık bir yapıya uzanan muazzam bir düzen ve işbirliğidir aslında.
Peki canlılar soylarını nasıl devam ettiriyor? Yani kendilerine benzer yeni bireyler nasıl oluşuyor? Cevap basit gibi, üreme. Ama bunun da farklı yolları var, değil mi?
Evet, üreme bir canlının neslini sürdürmek için yeni bireyler meydana getirmesi olayıdır ve türün devamlılığı için mutlak bir zorunluluktur. Temelde iki ana üreme şekli var.
Neymiş onlar?
Birincisi eşeysiz üreme.
Burada tek bir ata canlı vardır ve oluşan yavrular genetik olarak atanın tamamen aynısıdır. Kopyası gibi.
Klon gibi mi?
Evet, diyebiliriz. Bakterilerin ikiye bölünmesi, hidranın tomurcuklanması veya bir bitkiden çelik alıp köklendirme gibi yöntemler eşeysiz üremeye örnektir. Hızlıdır ve uygun koşullarda avantajlı olabilir. Ama genetik çeşitlilik sağlamaz.
Diğeri de o zaman genetik çeşitlilik sağlayan mı?
Aynen. İkincisi eşeyli üreme. Genellikle iki farklı ata, dişi ve erkek tarafından üretilen özel üreme hücrelerinin, yani gametlerin, örneğin sperm ve yumurta, birleşmesiyle, yani döllenmeyle yeni bir birey oluşur. Bu yöntemin en büyük avantajı, anne ve babadan gelen farklı genetik bilgilerin birleşmesiyle kalıtsal çeşitlilik yaratmasıdır.
Yani yavrular anne babanın karışımı oluyor.
Tam olarak. Oluşan yavrular ne anneye ne de babaya tamamen benzer. İkisinden de özellikler taşır ama kendine özgü yeni bir kombinasyona sahip olur. Bu çeşitlilik, türün değişen çevre koşullarına uyum sağlama yeteneğini ve uzun vadede hayatta kalma şansını inanılmaz derecede artırır.
Ve son olarak bir tohumun kocaman bir ağaca dönüşmesi ya da bir bebeğin yetişkin bir insan olması. Bu süreç de canlılığın bir parçası. Büyüme ve gelişme. İkisi aynı şey mi peki bunlar, yoksa farkları var mı?
Birbiriyle çok ilişkili ama tam olarak aynı değiller aslında. Büyüme daha çok niceliksel bir değişim, yani canlının boyutlarında, hacminde veya kütlesinde meydana gelen artıştır. Tek hücrelilerde hücrenin kendisinin büyümesiyle olurken, çok hücrelilerde genellikle hücre bölünmesiyle hücre sayısının artması ve hücrelerin büyümesi şeklinde gerçekleşir. Boyunuzun uzaması, kilonuzun artması büyümedir.
Gelişme ne o zaman?
Gelişme ise daha niteliksel bir değişim sürecidir. Canlının hayatı boyunca geçirdiği yapısal ve işlevsel değişiklikleri, farklılaşmayı ve olgunlaşmayı ifade eder. Bir embriyonun farklı doku ve organları oluşturarak bir fetüse, sonra bebeğe dönüşmesi, bir çocuğun ergenliğe gelip üreme yeteneği kazanması, bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi, bunlar gelişme süreçleridir.
Anladım. Yani biri sayısal artış, diğeri niteliksel değişim gibi.
Çok güzel özetlediniz. Genellikle bu ikisi el ele gider. O tohum örneğinde olduğu gibi ağaç hem büyür, boyutu artar, hem de gelişir. Kök, gövde, yaprak, çiçek, meyve gibi yapılar oluşur ve olgunlaşır.
Vay canına. Şöyle bir geriye dönüp bakınca canlılık ne kadar çok katmanlı bir kavram. Yani bir varlığa canlı diyebilmek için Bayağı bir liste saydık. Hücresel yapıdan başlayıp beslenme, solunum, boşaltım, hareket, uyarılara tepki, metabolizma, iç denge yani homeostazi, uyum yani adaptasyon, organizasyon, üreme ve büyüme gelişme gibi bir dizi karmaşık ve birbiriyle bağlantılı özelliği barındırması gerekiyor.
Kesinlikle. Ve burada asıl fark edilmesi gereken şey, bu özelliklerin birbirinden kopuk olmadığı. Hepsi birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı ve birbirine bağımlı.
Bir zincirin halkaları gibi.
Aynen öyle. Metabolizma ile elde edilen enerji, solunumla ATP'ye dönüşür, büyüme, hareket, üreme gibi diğer tüm faaliyetler için yakıt sağlar. Boşaltım, metabolik atıkları temizleyerek homeostazinin korunmasına yardım eder. Homeostazi, tüm bu kimyasal olayların, yani metabolizmanın ve diğer fonksiyonların düzgün çalışabileceği stabil iç ortamı sağlar. Adaptasyonlar, canlının bulunduğu çevrede tüm bunları başarıyla yapıp neslini sürdürmesine olanak tanır.
Organizasyonda hepsini bir arada tutuyor.
Evet, organizasyon ise tüm bu karmaşık işleyişin düzenli bir yapı içinde gerçekleşmesini mümkün kılar. Bunlar sadece bir liste değil, yaşam dediğimiz o dinamik, mucizevi sistemin temel bileşenleri.
Bu temel özellikleri bizimle birlikte adım adım incelediğiniz için teşekkürler. Umarız biyolojinin bu giriş konusu, özellikle de bu kavramla yeni tanışıyorsanız sizin için biraz daha aydınlatıcı olmuştur. Canlılığın ne kadar incelikli ve organize bir olgu olduğunu görmek gerçekten etkileyici.
Bitirirken size küçük bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Sıkça duyduğumuz ama bu listelediğimiz özellikler açısından durumu biraz tartışmalı olan virüsleri düşünün.
Aa evet, virüsler, onlar canlı mı değil mi? Hep bir tartışma konusu.
İşte tam da bu. Acaba virüsler canlı mıdır? Kendi hücreleri var mı? Kendi başlarına beslenip enerji üretebiliyorlar mı? Yani metabolizmaları var mı? Kendi kendilerine çoğalabiliyorlar mı? Yani üreyebiliyorlar mı? Yoksa tüm bunları yapabilmek için mutlaka canlı bir hücrenin içine girmek zorunda mı kalıyorlar?
Zor sorular.
Öyle. Acaba canlılığın tanımı her zaman bu kadar keskin sınırlarla çizilebilir mi? Belki de bu sorular yaşamın gizemini ve biyolojinin ne kadar keşfedilmeyi bekleyen alanı olduğunu size hatırlatır.
Harika bir kapanış oldu.
Bir sonraki keşfinizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.